Haddini bil yoksa koparırım o dilini. Ve bir şeyi de iyi anla. Kimse sana tahammül etmek istemiyor. Bu yüzden bir çöp gibi kenara atıldın zaten. Bana dua et, tamam mı? Seni Daval'le ben evlendirdim.
Bana iyilik falan etmedin sen, anladın mı beni? Bu evliliği sırf para hırsın yüzünden kabul ettin sen.
Evet ettim. Evet, ben aç gözlüyüm. Ya sen? Sen nesin peki? Onunla evlenerek Daval'imin geleceğini mahvettiğinin farkında mısın? Bir de kalkmış bana aç gözlü diyorsun. Asıl aç gözlü sensin.
Yeter! Yeter hala, yeter! Beni ağzımı açmaya zorlama. Modellik yapmama izin verdin çünkü o işten iyi paralar kazanabileceğimi biliyordun. Beni mucizeleri olan biri gibi gösterdin. Neden? Kincel abla gibi gösterdin beni sırf bunu paraya çevirebilmek için. Yaptığın en iğrenç şeyse bir hırsız gibi piyango biletimi çalmak oldu. Utanmadan bütün paramın üstüne yattın.
Evet, bunu yaptım. Buna da hakkım vardı. O modellik anlaşmasını nasıl imzaladın sanıyorsun? Bu sırf Daval fotoğrafını atlet poşetlerinin üstüne bastığı için de.
Daval'in o paketlere benim değil senin fotoğrafını bastığını düşün. O modellik işini alır mıydın sanıyorsun?
Çok konuşma!
Sen konuşma, kapa çeneni. Benden önce Gopi yengeyle uğraştın, şimdi de...
Yeter! Sus Kincel!
Neden? Sen sus. Ben susmayacağım çünkü. Gerçek gücüne mi gitti? Senin kadar bencil, açgözlü, çirkin birini hiç tanımadım. Ayrıca seninle tartışmak gibi bir niyetim yok. Ben yatıyorum. Ah. Ah.
Önce ver şunu bana, sonra gidersin. <laughs>
Ah! Bunu bilerek yaptın sen.
Kincel! Mesele nedir? Halan senin büyüğün, onu nasıl böyle bağırabilirsin sen? Bu yaptığın doğru değil. Sen ona saygıda asla kusur etmemek zorundasın. Seni böyle mi yetiştirdim ben kızım?
Bravo anne. Sen sadece beni azarla, olur mu? Çünkü sana göre her zaman tek suçlu benim.
Olur mu canım? Sen hiç yanlış yapar mısın?
Hala kapa çeneni. Benim işime karışma, tamam mı?
Kincel! Benim önümde nasıl yaparsın sen bunu? Sebebi ne olursa olsun Bayan Urmila ile nasıl böyle konuşabilirsin sen?
Kincel'cim gel hadi. Hadi bak biraz hava alalım ha. İyi gelir.
Bir yere gitmek istemiyorum.
Kincel, sakinleş biraz. Babaanne daha yeni uykuya daldı. Zaten çok zor bir gün geçirdi. Onu rahatsız etmek istemeyiz, öyle değil mi? Hadi gel gidip biraz hava alalım. Lütfen. Hadi gel benimle Kincel.
Ne diye bu kadar yalvarıyorsun ki? Annesini dinlemeyen biri seni mi dinleyecek?
Hala. Kincel'cim. Rica ediyorum. Lütfen benimle gel hadi. Gel. Gidelim. Hadi canım.
Hanımefendi, evinize arı bastığı için buraya gelmek zorunda kaldığınızı biliyorum. Ama bu vesileyle gerçeği de görmüş oldunuz. Maalesef ki sizin kızınız böyle biri işte. Üzülerek söylüyorum ki onun gerçek yüzü bu. Ben bunu her gün çekiyorum. Bugün bunu size söylemek zorundayım. Benim kızım ne zaman bir hata yapsa her zaman ondan şikayetçi oldunuz. Yok Raşi onu yaptı, yok Raşi şunu yaptı, yok Raşi bunu yaptı. Bugün kendi kızınızın da davranışlarını gördünüz. Şimdi buna ne diyeceksiniz? Hanımefendi, kızınızı gerçekten doğru yetiştirmiş, ona terbiye vermiş olsaydınız bugün bana karşı böyle davranır mıydı sanıyorsunuz?
Anne, sakin ol biraz. Lütfen.
Kincel'cim biraz su iç. Dinle bak. Bütün bunlar yorgun olduğun için. Sinirlerin bozuk.
<laughs> Su içmek istemiyorum Daval.
Tamam Kincel. Önemli değil. Bak canım, daha sonra konuşuruz olur mu? Biraz sakinleştiğin zaman.
Ben sakin olmak istemiyorum Daval. Bana baksana. Bütün bunların sebebi sensin aslında.
Benimle evlenip bu eve getirmemiş olsaydın halamın laflarını duymak zorunda kalmazdım.
Önemli değil. Hadi iç şu suyu, tamam mı? Bu sinirlerine iyi gelir. Bunu daha sonra konuşuruz. Hadi.
Her şeyin tek sebebi sensin Daval. Ayrıca ne düzgün bir işin var ne de evin. Hiç olmazsa bu kadarını becerebilseydin. En azından kira bile olsa bir başımıza yaşıyor olurduk. O zaman burada kalmak ve halanın çirkefliklerini çekmek zorunda kalmazdık. Evlenmeden önce bir sürü hayalim vardı. Ben de her genç kız gibi mutlu bir yuva kurmayı istiyordum. Ama evlendiğim günden beri sorun üstüne sorun yaşadım ben. Küçücük bir odaya tıkıldım. Banyosu bile yok. Ya sürekli elektrik kesiliyor ya da çeşmesinden pis su akıyor. Yetmezmiş gibi halan da hep burada. Kendimi boğuluyor gibi hissediyorum. Ne hayal ederken ne buldum. Kadere bak. Bunu iyi anla Daval. Benimle evlenerek benim hayatımı mahvettin sen.
Kincal lütfen. Şu an çok sinirlisin biliyorum. Hadi biraz su iç ha. E, seni rahatlatır. Ve lütfen ağlama. Biliyorum çok üzgünsün ama her şey düzelecek. Hadi biraz sakinleşmeye çalış.
Neden sakinleşeyim?
O Kincal suratsızı iyice kontrolden çıktı. Delirmiş sanki.
Evet anne, ben de gördüm. Yaptıkları bir yana herkesin önünde sana bağırıyordu. Neyse. Hem boş ver, alt tarafı bir sivrisinek kovucu. Kimsenin altınını çalmadın ya.
Evet, hem biliyor musun? Kincal suratsızı beni fena kandırdı aslında. Buraya sadece senin geleceğini söylemişti. Bütün ailenin buraya geleceğini düşünebilmiş olsaydım o arı kovanını gizlice eve sokar mıydım sanıyorsun? Asla yapmaz.
Ne? Bunu sen mi yaptın? Anne, bak. Yaptığın insafsızlıktı. Ne hale geldim. Gerçekten çok kötüsün. Anne, niye yaptın bunu? Senin yüzünden canım hala yanıyor.
Budala. Seni sırf bu yüzden aradım ama sen beni dinlemedin. Sana odadan çıkma diyecektim. Her neyse yeter artık. Bir de sen üstüme gelme. O suratsızın kızı yetiyor. Yine bana ağzına geleni söyledi. Utanmaz şey.
Neyse anne. Dinle. Kokila yengem her şeyi duydu. Hı? Görürsün. O mutlaka bir şey yapar.
Kincel.
Seni dinlemek istemiyorum anne.
Ama dinleyeceksin. Çünkü buna mecbursun Kincel. Ben senin annenim.
Anne. Sanırım bu benim için bir sıfat sadece. Tıpkı Urmila'nın halam olması gibi. Daval'in de kocam.
İşte bunu doğru söyledi. Daval senin kocandır Kincel. Doğru. Duyarlı ve mantıklı bir koca. Az önce ona ne söylemiştin sen? Seninle evlenmekle senin hayatını mahvettiğini söylemiştin, öyle değil mi? Gerçeği duy o zaman. Senin hayatını mahveden Umang'tı, başka hiçbir şey değil. Üstelik bunu duygularınla oynayarak yaptı. Sonra da seni bir kenara attı. Yaşadığım o kötü günü de hiçbir zaman unutamam. Sırf sen inat ettiğin için yaptığım bir hataydı bu benim Kincel. Umang'la olan ilişkine de sırf bu yüzden rıza göstermek zorunda kalmıştım, değil mi? Ayaklarına kadar gidip teklif yaptım. Peki ne oldu? O seni terk etti. Ama hemen ardından Daval oğlum seninle evlenmeyi kabul ettiğini söyledi. O seni kabullendi. Oysa seninle o durumda evlenmesi için hiçbir mecburiyeti yoktu. Ama o bu durumun vehametini anladığını söyledi. Ve tek bir soru bile sormadan seninle evlenmeyi kabul etti. Onun gibi dürüst, iyi niyetli, merhametli insanlar bu dünyada çok az bulunur Kincel. Daval aslında seni kabul etmekle kalmadı. Sana hep müsamaha etti ama sen onun kadar iyi niyetli bir insana bu kadar kötü davrandın. Bunu bir başkasından duysam asla inanmazdım. Ama bugün her şeyi gözlerimle gördüm. Hiçbir suçu olmadığı halde ona kötü davrandın. Bardağı bile yere çarptın, sesini bile çıkarmadı. Ona karşı nasıl bu kadar kaba davranabiliyorsun? Bunu niçin yapıyorsun Kincel? Bunu söyle bana. Hadi söyle kızım Kincel, cevap ver. Ben seni böyle mi yetiştirdim? Bana cevap ver. Söyle bana Kincel.
Evet anne. Bu dediklerini yaptım. Çünkü onun bana kızmak, benden şikayetçi olmak için hiçbir sebebi yok.
Bir sebep var. Bu sebep de Son derece kaba, halden anlamayan bir eşe sahip olması. En ufak bir değere bile sahip olamayan sıradan bir karısı var onun. Peki Daval'de eksik olan ne var sen söyle. Hadi söyle. Bir işi var, para kazanıyor, dürüstçe, iyi niyetle, sevgiyle yuvasına sahip çıkmaya çalışıyor. Bunun için mücadele ediyor. O karısını yani seni mutlu etmek için çabalıyor. Bugüne kadar senden bir kere bile şikayetçi olmadı. Hiç onaylamadığı halde modellik yapmana bile hiçbir şey söylemedi Kincel, hatırla. Bugüne kadar ne sana bir şikayette bulundu, ne bana, ne de senin hakkında ailemizden herhangi birine. Ama senin yaptığın tek şey her fırsatta ondan şikayet etmek oldu. Ben bunu anlamakta zorlanıyorum. Tanrı sana onun kadar iyi bir insan vermiş ve sen onu bütün kalbinle kabul etmek yerine tam tersine senin olmayan şeylerin peşinde koşuyor. Sürekli hata yapıyorsun. Niçin yapıyorsun bunu Kincel? Niçin yapıyorsun Kincel? Cevap ver.
Çok basit. Çünkü ben senin kızınım. Her şeyimle sana benziyorum.
Kincel.
Evet. Tek sebebi bu anne. Bu yüzden Daval'le olan evliliğim babamla olan evliliğinin aynısı. O yüzden bana...
Kincel!
Gopi, biliyor musun? Kincel eskiden böyle biri değildi. Böyle huyları yoktu. Hatta saf bir kızdı. Küçücük şeylerle mutlu olmayı bilirdi.
Biliyorum Kokila. Buna mecbur kalmıştık. Kincel'in başına gelenler hiç kolay değildi. Ama yine de Koki, Kincel hala bir çocuk. Tecrübesiz. Sabırlı olmaya çalış. Zamanla her şey düzelecektir. Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.